Merhaba arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tek ve çift fonksiyonlar. Size soruyorum. Bir fonksiyon ne zaman tek, ne zaman çift fonksiyon olur? Hocam siz anlatır mısınız dediğinizi buradan duyar gibiyim arkadaşlar. Peki. Çift fonksiyon olabilmesi için arkadaşlar f eksi x eşittir f eksi fx. Bakın şurayı hemen şöyle çerçeve için alıyorum. F eksi x eşittir fx olacak. Bu ne zaman geçerlenir veya ne zaman gerçekleşir? Bakın f x eşittir eğer x kare gibi çift dereceli bir fonksiyonsa f eksi x de çift kuvvetten dolayı eksi x'in parantez karesi olacak. Buradan x kare olacak. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle ben renkli kalemimi aldım. Eğer bir fonksiyon çift fonksiyon verilmişse tek kuvvetleri at gitsin ya, korkmayın. Atın gitsin, rahatlasın. Yani x küp burada tek kuvvet. O zaman burayı sıfırlayın. Yine bakıyorum x'leri 1 vardır burada. Tek kuvvet. O zaman burayı sıfırlayın gitsin. Renkli kalemi al Nevzat. Yani 2m eksi 4 eşittir 0'dan m eşittir 2 olacak. Şöyle bir çerçeveleyelim. Peki n eksi 3 eşittir 0'dan da n eşittir 3 olacak. Bakın m'i de bulduk, n'i de bulmuş olduk. Peki bakalım o zaman fonksiyonumuz ne oluyor? Bu cırtladı. Bu da gitti. 6x kare artı 8. Bakın burada fx eşittir 6x kare artı 8. Aslında 8'in yanında x üzeri 0 vardır. 8x üzeri 0 demektir. 0 da çift olduğu için arkadaşlar bu da kalabilir. Unutmayın, çift fonksiyon deniyorsa tek dereceli terimlerini yok edip gidin. Atın. Gönderin gitsin. Peki bana ne soruyor artık? F m artı n soruyor. Yani f2 artı 3'ten bana f5 soruluyor. Burada f5'te 5'in karesi 6 çarpı 5'in karesi artı 8'den 25, 150, 158 olarak bulmuş olursunuz. Özetliyoruz. Çift fonksiyon duyduğumuz anda tek dereceli terimleri yok edin. Peki. Grafik üzerinde ise fonksiyon. Bakın bu defa çift fonksiyonu şöyle tarif ediyoruz. Diyoruz ki kardeşim y eksenine göre simetriktir. Yani y eksenini ayna gibi düşünün. Sol taraftaki parçayla sağ taraftaki parçalar birbirine eşitse katladığınız zaman örtüşecek. Bu kadar. Demek ki neymiş arkadaşlar? Fonksiyon çift fonksiyonsa y eksenine göre simetrik. Bitti. Nokta. Hemen koyduk bunu. Bu bize şu kolaylığı sağlayacak. Bakın mesela fx4 demişler burada. Fx4 şurada bir değer diyelim. Arkadaşlar f4'e eşit olmak zorunda. Çünkü ikisi de bakın aynı noktaya denk gelecek şöyle yaptığınız zaman. Güzel yapalım şurayı. Şöyle.
Bakın ne olmuş oldu burada arkadaşlar? Şuradaki f-4 ile buradaki f4 aynı değere geldi. Aynı y değerine geldi. Mesela atalım tabii ki şuradaki bir a değerine denk geldi. Veya f48 eksi f eksi 48'e eşit gibi. Unutmayın çift fonksiyon grafiğinden de anlaşılacağı gibi f eksi 5 ile f5, f eksi 8 ile f8 aynı noktaya denk gelecektir. Peki geldik şimdi soruya. Fx çift fonksiyon zaten soru üzerinde verilmiş. F4 2a eksi 12 ise fx4 63 eksi 3a'dır. Ne demiştik? Fx4 ile f4 eşit olmak zorunda. Yani şöyle f4 eşittir fx4 olacağından 2a eksi 12 eşittir 63 eksi 3a. A'ları bir tarafa toplayın. Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler hocam. Bravo. 5a eşittir 75'ten a eşittir 15 oluyor. Bunu şöyle bir çerçeve içine alalım arkadaşlar. Bakın f4 eksi fx4 demiş. A'yı yerine koyduğunuz zaman şurada yapalım. İse f4 15 30 18. F4 18. Fx4'ü de bulalım. Fx4 eşittir 15 kere 3 45. 63'ten 45 çıkartın 18 o da. Bakın zaten eşit çıkmak zorunda. Niye? Ne demiştim? Fx4 ile f4 aynı noktaya denk gelecekler. O zaman yazıyorum, diyorum ki 18 artı 18 bölü 2'den 36 bölü 2 18 olarak bulmuş olursunuz. Harika gidiyorsunuz gençler. Soru 3. Fx çift fonksiyon olmak üzere falan eşitliği veriliyor. Buna göre f5 kaçtır? Arkadaşlar ne demiştik? Çift fonksiyon ise hemen buraya yazıyorum bakın. Fx eşittir f eksi x. Bunu şöyle bir bulut içine alalım. Arkadaşlar yakında yağmur olup yağsın. Yukarıdaki ifadeyi yazıyorum o zaman. X kare artı 4 çarpı fx artı f eksi x gördüğüm yere şunun yerine fx yazıyorum. Fx eşittir x kare artı 25. Burada ne ortak parantezini alabilirsiniz arkadaşlar? Fx ortak parantez. Bakın buralar ortak. Fx parantezinde tabii ki parantez almak için öyle yapmayalım. Çarpı diyelim şöyle köşeli parantez. X kare artı 4 artı fx'ten dolayı da bir 1'i koymak zorundasınız. Eşittir x kare artı 25. Buradan fx eşittir gençler. X kare artı 25 bölü x kare artı 5. Bakın artık fonksiyonu bulmuş olduk. Çift fonksiyon mantığından. F5 kaçtır diyor. Şöyle yapalım. İse f5 eşittir 5 kere 5. 5'in karesi. Yazıyorum, üşenmiyorum. Bölü 5'in karesi artı 5'ten. 25 25'te 50. 50 bölü 30'dan 5 bölü 3 olarak bulmuş oluruz gençler.
Güzel bir soru daha seçmişim. 4. Peki tek fonksiyon nedir? Hocam çift fonksiyonu çok iyi öğrendiğinizi buradan gördüm. Tek fonksiyon ise arkadaşlar yine her x eleman eksi a virgül a kapalı aralığında f eksi x eşittir eksi fx olacak bu defa. Bakın dikkat edin, bu defa eksi dışarı çıkıyor. Yani şöyle ki fx eşittir x küp olsa örneğin f eksi x ne olacak gençler? Eksi x'in kübü olacağından eksi dışarı çıkacak, eksi x küp. Bakın ne oldu? F eksi x eşittir eksi fx oldu. O zaman buradan çıkan sonuç şu değil mi? Fonksiyon eğer tek fonksiyon olarak verilmişse unutmayın çift dereceli terimleri yok edin gitsin. Atın gitsin. Çöpe atın. Nereye atıyorsanız atın. Yani o zaman şu arkadaşımızı yok edeceğiz. Sıfırlayacağız. Bu arkadaşımızı yok edeceğiz. Sıfırlayacağız. Bakın burada k çarpı x üzeri 0 olacağından bu da çifttir. Dolayısıyla ne olacak? Bu da sıfırlanacak. Yani 0 olacak. Unutmayın çift dereceli terimlerin hepsini yok edin gitsin. Peki yazıyorum o zaman. M eksi 6 eşittir 0'dan m eşittir 6 çıkıyor buradan. Düzenleyelim şöyle. N artı 4 eşittir 0'dan n eşittir eksi 4 çıkıyor. Peki k zaten 0 demiştik burada. Bunu da çerçeve içine aldım. Bakın hepsini bulduğum her değeri çerçeve içine aldım ben. O zaman fx fonksiyonumuz ne olmuş oluyor? Renkli kalem yapalım. Bu da cırtladı. Bu gitti, bu gitti. Bir tek 4x küp kalıyor gençler. Bakın tek kaldı. Bunu istediğiniz kadar eksi x, eksi bir değer koyun. Sonuçta eksi değerle karşılaşacaksınız. İse diyorum f m artı n artı k. Yani 6 eksi 4 artı 0'dan bana f2 soruluyor. İse eşittir diyelim. F2'yi de zaten direkt olarak koyun. 2'nin kübü 4 çarpı 2'nin kübünden 8, 32 olarak bulmuş olursunuz. Mantığını öğrenin. Ezber yapmayın. Ben ezbere karşıyım. Demek ki tek fonksiyonlarda çift dereceli terimlere tekmeyi koyun gitsin. Peki. Fx fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Arkadaşlar zaten tek dereceli tek fonksiyonlarda orijine göre simetrik olarak algılanır. Şimdi o zaman ben burada ne anlıyorum hemen şimdilik? Orijine göre simetrik olduğuna göre orijine göre simetrikse o zaman yazıyorum kocaman tek fonksiyon. Bakın bunları not olarak yazıyorum. Siz de lütfen yazın. Bir kağıda yazın. Gidin o kağıdı sonra çöpe atın. Ama görsel olarak çalışmak kafada daima kalıcılık yapar. Peki. O zaman ne demiştik? Çift dereceli terimleri yok edin gitsin. Bu arkadaşımıza goodbye. Bu arkadaşımız da goodbye. Niye? Çünkü şöyle bunu sabit fonksiyon gibi düşünün. X üzeri sıfırdır ya, çarpı x üzeri sıfırdan. Yani şuraya yazalım. 3a eksi b eksi 19 eşittir 0 gelecek. Bir tane daha var. 2a eksi 3b eksi 1 eşittir 0 gelecek. Buradan arkadaşlar artık şöyle yapalım. Yukarıdakini eksiyle çarpalım veya yok etmeye. Yani buradaki amaç ortak çözüm. Yok etme metodu yapacağız. Şunu eksi 3 ile çarpıyorum ben ki artı 3b'ler götürsün diye. Eksi 9a Artı 3b artı 57. 3 kere 9 27, 3 kere 3 57. Bakın hızlı gidiyorum. 0, 2a eksi 3b eksi 1 eşittir 0'dan. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar şunlar cırtlıyor. Bakın 3b'ler gitti. Eksi 7a artı 56 eşittir 0'dan. A buradan 8 çıkar. Bakın bunu çerçeve içine aldım. A'yı bulduk. Şöyle düzenleyelim. A eşittir 8 ise herhangi bir tanesini alalım buradan. 3a eksi b, yukarıdakini kullanıyorum. 3a eksi b eksi 19 eşittir 0'dan. 3 çarpı 8 eksi b eksi 19 eşittir 0. 24 eksi b eksi 19 eşittir 0. Bakın hiç basamak atlamıyorum arkadaşlar. Çünkü kağıtları okurken de basamak basamak okuyoruz. 5 eşittir b. B'yi de bulmuş olduk. Şöyle bir çerçeveledik. Peki başka ne var elimizde? Şöyle büyütüyorum. Evet. Geldik şimdi f a eksi b. Artık fx fonksiyonumuzu yazabilirsiniz. Burası gitti. Cırtladı. Bu gitti, cırtladı. Ne kaldı bir tek? Ax kaldı bir tek arkadaşlar. Yani 8x. Artık 8x fonksiyonu tek fonksiyondur. Çünkü tek kuvvetli terim kaldı. F a eksi b diyor. 8 eksi 5'ten f 3'ü soruyor bana. Bu da arkadaşlar 8 çarpı 3'ten 24 olarak bulmuş oluruz. Bakın şu anda sizle beraber çözüyorum. Hızlı çözüyorum. Ufak tefek hatalarım olmuşsa affola. Peki demek ki buradaki özeti yapacak olursak orijine göre simetrik diyorsa tek fonksiyondur. Tek fonksiyonda çift dereceli terimleri goodbye yapın gitsin. Peki bir tane daha şekilli soru var. Tek fonksiyon, bakın arkadaşlar, tek fonksiyon orijine göre simetriktir dediği zaman zaten bakın f eksi 4 f eksi f4'tür veya f48 eksi f eksi 48'dir. Yani şuradaki değerle mesela buradaki değer diyelim ki 4 diyelim. Şuradaki değer diyelim ne diyelim arkadaşlar burada? Eksi 4 diyelim. Buradaki karşılaştığı değer şuradaki karşılaştığı değerin negatif işaretlisidir. Yani buraya zaten öyle yazmışlar ya. 48 çok absürt ama olsun. F diyelim ki buraya A diyelim. O zaman burası da eksi A olacak diyelim. Daha mantıklı olur. Yani tek fonksiyon orijine göre simetriktir. F4'ün denk geldiği değer yani gittiği değer f-4'ün gittiği değerin negatif işaretlisi olarak yazılır. Soru 6. Fx fonksiyonu tek fonksiyondur. Bu cepte. Bakın bu benim için değerli. O zaman arkadaşlar F4 ne olacaktı? F4 eşittir eksi F eksi 4 olacaktı. O zaman yazıyorum 4n eksi 3 eşittir eksi n eksi 22 olacak. Bu kadar. Yani 4n eksi 3 eşittir eksi n artı 22'den 5n eşittir 25, n eşittir 5 olarak bulmuş olursunuz. Buradaki mantık bu kadar basit. Hocam çok iyi anlatıyorsunuz dediğinizi duyuyorum. Gençler her şey sizin için. 7. Fx tek fonksiyon olmak üzere. Bakın bu defa tek fonksiyon olmak üzere demiş. Ne yapacağız? Hemen kondurumunu buna göre f4 kaçtır? F X eşittir eksi f eksi x olacak. O zaman şu fx'i yazıyorum. Aynen yazıyorum. Eksi diyorum. Şuradaki f eksi x yerine de eksi fx yazıyorum. Tek fonksiyon olarak verildiği için eşittir 4x küp artı 6x. Yani fx artı fx eşittir 4x küp artı 6x olacak. Bakın fx fx daha. Bir elma bir elma daha. 2fx eşittir 4x küp artı 6x'ten fx eşittir 2'ye bölüyorum. Hepsini 2'ye sadeleştiriyorum. 2x küp artı 3x. Bakın ne yapmış oldunuz? Fx fonksiyonunu sade bir şekilde bulmuş oldunuz. Bakalım tek fonksiyon mu? Gerçekten hep tek dereceli terimler var. 3x'in üzerinde 1 varmış gibi düşündüğünüz zaman amacımıza ulaştık. O zaman yazıyorum. Diyorum ki ne diyor? Bundan sonrası yapmayanı döverler hocam. Bravo. F4 eşittir 2 çarpı 4'ün kübü artı 3 çarpı 4'ten F4 eşittir 4'ün kübü 64, 128 artı 12'den buradan da 140 sonucuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bu da iyi bir soru imiş. Peki soru 8. Reel sayılarda tanımlı fx çiftmiş, gx tekmiş. Bakın bu cepte. O zaman fx çiftse fx eşittir f eksi x olacak. Gx de tekse gx eşittir eksi g eksi x olacak. Bunları biliyoruz. Cebimize koyduk artık. O zaman f eksi 6 12 ise f tekti ve çiftti fx. Bakın fx çift fonksiyondu. O zaman f eksi 6 eşittir f6 olacak. O da 12 eşit olacak. Hemen bunun altına ne yazabilirsiniz? 12. Sınavda bunları yazın. Peki G4 de arkadaşlar tek fonksiyon olduğu için eksi g eksi 4 olacaktı. G4 18 olduğuna göre eksi g eksi 4'ten de g eksi 4 fonksiyonun değeri de eksi 18 olacak. Yani bu arkadaşımız da eksi 18 olacağına göre renkli kalemle yapalım. 12 eksi 18'den de eksi 6 sonucuna ulaşmış olursunuz.